Metoş. Abi şuradır.
Annem vlog çekiyor.
Mescidi çekeyim. Bak selfie aşağısı. Neresi de kız burası?
Çekmece soğuk su.
Soğuk su. He, buraya bir soğuk suya geldik. Vallahi buraya ilk defa geldik.
O Bayburt'ta tavuk alkollü oluyor genelde de.
Burayı bilmiyordum. Soğuk su, küçük çekmece, soğuk su.
Yok, tavuk alkollü olmaz.
Burası.
Şey, ha pardon, ben mojito ile karıştırdım.
Onun sosları oluyor. Şey yani zaten kırmızı biber, yeşil biber bir de tavuk.
Mojito.
Mesela tavuktan etten hanginden olursa.
Soğuk.
Karşıda güzel göl manzarası.
Çantamada doldurmuş şey.
Ayrıca yanında soslar geliyor ama bilmiyorum burada nasıl.
Bahar üşüdün mü kızım? <laughs> Meto fıstık.
Burası gece daha güzel oluyor ya. Bütün ışıklar yanıyor. Çok güzel. Manzaralı.
Evet biz gelmiştik.
Süper oluyor.
Ağaçlar güzel. Yok buraya.
Sen de gece gelmiştik ya.
Hatta şurada yemiştik. Şurada yemiştik. Şurada.
Buraya ben hiç gelmedim vallahi bilmiyorum.
Gece güzel. Bir kere Emrah gelmişti, bize mi gelmişti? O zaman uğramıştık.
Hı.
Aşağısı gayet güzelmiş.
Bayram mıydı?
Manzaralı.
Bayram mı gelmiş? Çok mu acıktın?
Ben yemeyeceğim bir şey değil.
Yok.
Yeme yeme bak şimdi gelecek seni yemeği Mete.
Ağaçlar da güzel.
Ne aldın?
Patates
Patatesten yoğun kuru ekmek yemiyorum.
Bu ekmek de çok lezzetli ama ya.
Soğuk su. Küçük çekmece.
Vallahi yediriyor kendini.
Üzümlü mü? Zeytinli mi?
Sade çok güzel.
Ben bazen şey yapıyorum böyle acıktığım zaman alıyorum birkaç tane arabaya koyuyorum. Yolda acıkınca zeytinli, üzümlü alıyorum böyle.
Her şeyde var. Halk
Güzel
Ha, oralarda.
ekmekte güzel.
Sade olur.
manzaralı bir yer.
Yok bundan al. Bu daha uygun fiyatı.
Yine geldik ailece.
Kaç para?
Bunlar 2,5 ne bunlar böyle?
Bir yemek yiyelim.
Tamam bunlardan alıyorum. Yo ben bunu sen nasıl yiyeceğim ki ben bunu?
Hayır. Halk ekmeğe git orada zeytinli kekikli var. Çok güzel. Onu al.
Tam 5 lira orada da işte.
Tamam orada o da ona şey onun mu orada?
Oradan alıyorum.
Eşimle gelecektim. O pek gezmeyi sevmiyor. Ben de çocuklarımla geldim.
Nereye? Nereye? Oğlum doyurdun karnını. Biz ilk Emre'lerle gelmiştik. Buraya çay içmiştik şurada.
Hadi kapat kapat.
Emre bunu şey yap bari kafana koy. <laughs>
Yok.
Yo yo yo.
Senden vlog yapıyorum.
Metoş.
Bak ben shorts atmaya başladım.
Metoş yakışıklı torunum.
Takipçim çoğaldı biliyor musun?
Kaç?
92 ile 98 oldu. Bir anda.